Sisifos metaforu Yunan mitolojisindeki Sisifos karakterinden gelir. Sisifos, tanrılar tarafından cezalandırılarak sonsuza kadar büyük bir kayayı tepenin zirvesine yuvarlamak zorunda bırakılmıştır. Ancak her seferinde kaya zirveye ulaştığında geri yuvarlanır ve Sisifos işe yeniden başlamak zorunda kalır. Bu metafor anlamsız, yorucu ve asla tamamlanamayan çabaları simgeler. Özellikle bireyin sürekli aynı döngü içinde çabalaması ancak asla kalıcı bir başarıya ulaşamaması durumlarını anlatmak için kullanılır. Fransız filozof Albert Camus, Sisifos Söyleni adlı eserinde bu metaforu varoluşçuluk ve absürdizm çerçevesinde ele alarak insanın anlamsız bir dünyada anlam arayışını temsil ettiğini söyler. Camus'ya göre Sisifos'un isyanı, bu durumu kabullenerek yine de mücadeleye devam etmesi, insanın hayatın anlamsızlığı karşısında bilinçli bir şekilde yaşamaya devam etmesi gerektiğini gösterir. Kısaca Sisifos metaforu, insanın bazen sonuçsuz ve tekrarlayan çabalar içinde sıkışıp kalmasını ancak buna rağmen mücadeleyi bırakmamasını anlatan güçlü bir simgedir.